Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Bugün sizinle bir hardal sos tarifi paylaşacağım. Ballı bir hardal sos tarifi. Birçok şeyde kullanabileceğiniz. Tabii ki tarife geçmeden önce hatırlatmalarımı yapacağım. Lütfen kanala abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi tarifime geçebilirim. Malzemelerden başlayayım. Zeytinyağı, dereotu, elma sirkesi, hardal ve bal. Dostlar, işe dereotunu ince ince doğrayarak başlıyorum. İncecik doğruyorum dereotumu. İyice inceltiyorum. Mümkün olduğunca eşit hale getirmek için son bir hareket. Dereotu kavanoza. Hop. Başrol oyuncusunu sahneye alıyoruz. Buyursunlar efendim. Ardından bal. O da sahneye. Sevgili elma sirkesi. Onu da ilave ettik. Ve tabii ki zeytinyağı. Tamamdır. Bunları karıştıracağız. Tabii ki en iyi yöntem çalkalamak. Çalkala yavrum çalkala. Hareket bu. Şimdi sosu küçük bir sos kabına transfer ediyorum. Evet dostlar, bir içeriğin daha sonuna geldik. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer içeriği, videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Bununla beraber abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim. Bu son hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra bir tadına bakacağım tabii ki. Tadım zamanı. Oldukça başarılı, gayet güzel olmuş. Bu tarifi denemenizi öneririm. Dostlar, bu tarifi, bu sosu özellikle füme etlerinizin, füme balıklarınızın yanında veya çıtır tavuklarınızın yanında, bira tabaklarında, işte patates kroketlerle vesairelerle gayet güzel bir eşlikçi olur onlara. Onların yanında tüketmenizi çok ciddi bir şekilde öneririm. Evet, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.